Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün villa yapacağım. İkinci sezona geçtik bu arada arkadaşlar. Şimdi villamın yapılışına geçiyorum. Arkadaşlar ilk önce şuradan iki tane bu taştan koyuyoruz. Böyle ikili ikili olacak. Bir yüksek olacak. Dört tane bundan koyuyoruz arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şimdi bundan da 4 tane koyacağız arkadaşlar. Ay bu üçlü üçlü olacak arkadaşlar. Bu da bir şeyle olacak. O birle. 4 tane. Hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda devam ediyorum. Arkadaşlar şu anda devam ediyorum. Çok iyi oldu evim. Gerçekten. <clears throat> Şimdi arkadaşlar devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi buradan sonra şöyle şuraya kapatıyorsunuz. Hop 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 hop. Tamamdır. Hadi bunları eşit yere getiriyorsunuz ki bunlar eşit olacak ha. Şimdi arkadaşlar bunları birer tane daha koyuyorsunuz. Onlar da bir yüksekte olacak. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar deniz feneri yerleştireceğim. Bir şuraya, bir tane şuraya arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beyaz beton alıyorum şimdi. <clears throat> Şöyle arkadaşlar Allah. Yukarı çıkıyorum. Beyaz betonu şöyle koyacağım arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Hala. Devam ettim. Heh. İşte tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle yapacağım. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıkış yeri için yapacağım. Hop hop. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorsunuz. Şöyle. Hı. Tamamdır. <clears throat> Arkadaşlar bunun da şeyini yapıyorsunuz şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bu böyle olacak. Arkadaşlar betonla bunun hepsini 2, 3, 4, 5, 6. Burayı da aynı şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Yok, buralar arkadaşlar tırmanmak için olacak. Şuraları yana düşmeyesiniz diye. Hop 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 hop. Hop hop hop. Arkadaşlar çok iyi bir ev olacak. Tamamdır arkadaşlar. Buradan devam edeceğim şimdi. Tuğla bloğunu şöyle koymam gerekiyor. Ama niye tam olarak koyamıyorum? Şöyle. Aslında arkadaşlar bir dakika. Bir şekilde daha yapabilirim. Şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar. Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. Arkadaşlar beyaz betonu da şöyle devam edeceksiniz. Böyle biraz meşe ağacı şeyle de. Bunu yapabilecek miyiz? Yok. Şöyle yapalım. Arkadaşlar devam ediyorum şu an. Hop hop hop. Bir tane daha koyalım. Hop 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 hop. Bir tane daha koyduk. Çok iyi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar betonla devam edeceğim. Hop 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 hop.
Şurada devam ediyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi oldu gerçekten. Ve arkadaşlar şuradan da bir geçiş olacak. Şuraları kalacağım arkadaşlar. Üstüne bir tane ekleyeceğim. Hı. Tamamdır. Hatta arkadaşlar buraya ihtiyacım yok. Olmazsa şuraya yapalım. Hatta. Arkadaşlar şu anda evin dış görünüşü şöyle. Arkadaşlar sizce iyi mi? Evimiz böyle arkadaşlar. Evimiz bitti. Son oda yeri olacak. Burası bir oda. Şöyle arkadaşlar geçiş olacak. Portal gibi olacak biraz evimiz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle deniz feneri koyacağız. Beton arkadaşlar çok iyi kapatıyor. Burası böyle olacak. Arkadaşlar işte böyle olacak evimiz. Sizce iyi gözüküyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar size diğer evimi de göstermek istiyorum. Evim. Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir ev yapmıştım. Şöyle evimi size göstereyim. Hop. Arkadaşlar ikinci sezondayım. Önceki hayatta kalma sezonu bitti. Arkadaşlar işte böyle.
Şimdi çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir yerler koyacağım. Bir de eğer burası var arkadaşlar. Bunun da yapılışını isterseniz eğer yaparım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Böyle bir ev. Arkadaşlar, burada videomuz bitecek. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.